Kripto Çelik kanalından herkese selamlar, merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaspa projesini inceliyor olacağız. Videomuza bir beğeni bir de güzel yorum bıraktıysanız hızlı bir şekilde ben ilk olarak sizlere Kaspa'nın ne olduğunu, ardından temel ve teknik analizini aktarmak istiyorum. Şimdi Kaspa projesine baktığımız zaman Kaspa merkeziyetsiz, açık kaynaklı ve ölçeklenebilir bir Layer 1 çözümü olarak bizlerin karşısına çıkan bir projeydi. Bu projenin özelliklerine baktığımız zaman merkeziyetsiz ve açık bir girişim olarak ortaya çıkan bir projeydi. Ölçeklenebilir bir DAG tabanlı protokollere odaklanan DAG Labs, Kaspa'nın şeffaflık ve açık ve merkeziyetsiz vizyonuna odaklanan bir proje haline getirdi. Proof of Work ve Proof of Stake'de yer almakta ek olarak bu proje içerisinde. Çok da fazla sizleri teknik bilgiye boğmadan hemen hızlı bir şekilde bir temel analiz, ardından teknik analizini yapmak istiyorum. Kaspa şu anda listede 35. sırada yer alan bir kripto para projesi ve 0.15 centten ben bu videoyu çekme tarihim itibariyle satın alma işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz Kaspa üzerinde. Market cap tarafına baktığımız zaman 3 milyardan fazla, neredeyse 4 milyara yakın bir market cap değeri bizlerin karşısına çıkıyor. 270 milyonluk ise bir hacimle karşılaştık bu projede. Günlükte %6 gibi bir geri çekilme gerçekleştirdik bu projede. Aylık tarafına baktığımız zaman da %38'lik bir yükseliş bizlerin karşısına çıkıyor. Projenin ATH'ına baktığımız zaman 0.20 centten bir ATH gerçekleştirdi ve bu ATH'tan şu anda %24 gibi bir oranda uzaklıkta yer alıyor. Baktığımız zaman bu proje Binance borsasında listeli değil, OKEx borsasında listeli değil, Coinbase borsasında listeli değil. Eminim ki soracaksınızdır, listelenebilir mi? Arkadaşlar açıkçası bu market cap'te olan bir projenin ben listelenme ihtimalini çok çok düşük görüyorum. Yani %10, maksimum %10 olarak ben açıkçası Kaspa'nın listelenme ihtimalini görüyorum. Listelenme gibi bir zorunluluğu var mı? Hayır, listelenme gibi bir zorunluluğu yok. Bu dev borsalarda listelenmeyen de gayet güzel projeler var mı? Evet var. Kaspa da bunlardan bir tanesi mi? Evet, Kaspa da bunlardan bir tanesi. O yüzden illa bu listelemelerin görmek zorunda mıyız? Bence hayır arkadaşlar. Futures tarafında listeli ise okeydir bana göre. İlla spot tahtasında listeli olmasına gerek olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Bunu da ek bir bilgi olarak sunmak istedim. Teknik analiz tarafına bakacak olursak Kaspa grafiğimi açtım. Bu kısımda hemen ben bir yükseliş trendi açıkçası Kaspa tarafında görüyorum arkadaşlar. Şöyle bir çizelim hep birlikte. Hatta bunu şu şekilde bile yapabiliriz. Bunu da biraz daha düzelterek aslında ben burada bir yükseliş trendi olduğunu Kaspa'da görüyorum arkadaşlar. Grafiğimi Biraz daha açıkçası düzelttikten sonra hemen aktarmaya verilerimi başlayacağım. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi alt bir fitille aslında bu trende değen bir mum grafiği görüyoruz. Ve Kaspa tarafında bu kısımlardan hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek gibi gözüküyor. Şimdi bir desteğini, direncini tekrar çizelim. Şu kısımda bir günlük grafiği de alalım. Grafiğimizi daha güzel görmek için alt destek bantlarımızı bir görmek istiyorum açıkçası ben Kaspa tarafında. Bu alt kısımlarda açıkçası ben Kaspa'nın bir destek bandı olduğunu görüyorum arkadaşlar. İlk alt destek bandımız 0.14 dolar bandında. İlk direnç bandımızı da aslında bir birlikte çizmek istiyorum sizlerle birlikte. Bu kısımda Kaspa'nın bir de ilk direnç yapısı bu kısımda gibi gözüküyor. Ancak tekrardan bir grafiğimize de bakalım. Daha öncesinde bir direnç hattımız bizim bulunuyor mu? Şu kısımdaki görselimi bir silmek istiyorum hemen sizlerle birlikte. Ve fiyatın aslında bu kısımlarda da bir üst direnç bandı olduğunu Kaspa tarafında görüyorum. Grafiğimizde yakın şekilde yakın şekilde bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi Kaspa'nın alt destek bantlarını bu kısımları değerlendirebilir. Üst direnç bantlarını da bu kısımlarda görebiliriz arkadaşlar. Şimdi Kaspa için genel bir yorum yapmak istiyorum. Bu proje nereye kadar ne şekilde gidebilir? Şimdi baktığımız zaman Bitcoin tarafı çok da pozitif durmuyor. Zaten ben bunu X hesabımda, Telegram hesabımda sizlere paylaştım. Çok fazla hacim ne yazık ki Bitcoin tarafında yok. Ancak baktığımız zaman kripto para piyasasında bir boğadayız ve boğa piyasasında biliyorsunuz ki pazartesileri biraz daha durgun geçer gibi durgun geçiyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Ek olarak artık Aralık ayı içerisindeyiz ve Aralık ayı biliyorsunuz ki hem spot hem de vadeli işlemlerdeki insanları likit etmek için kurulmuş bir ay gibi düşünebiliriz bu ayı. O yüzden bu ay içerisinde kripto paralarda çok pozitif şeyler görmeyebiliriz. Zaten görmüş olduğunuz gibi birçok kripto parada %5, %10, %15'lik geri çekilmeler görüyoruz. Kaspa'da zaten bunlardan nasiplenen bir proje. Ancak Bitcoin en azından kendini 66,5 bandının üstüne atmaya başarırsa Kaspa'dan da güzel hareketler görebileceğimizi düşünüyorum. Ve bu kısımdaki direnç bandımızın da çok da kuvvetli olmadığını ve aşılabileceğini ben kolay bir şekilde düşünüyorum. Bir üst direnç bandımız aslında bu kısımlarda fiyatın bir daha geri çekilme ihtimali bulunan tepki alabileceğini düşündüğüm nokta bu kısım. Bu direnç bandının ben kolay bir şekilde Kaspa'nın aslında atlatabileceğini düşünüyorum. Yükseliş trendinde olan bir kripto para bu Aralık ayında pozitif geçirirse Kaspa için ben ATH'ından çok daha güzel seviyelerde bu boğa sezonunda kazanacağımıza eminim arkadaşlar. Ki ATH'ından da çok da uzak bir seviyede yer almadığını sizler de görüyorsunuz değerli dostlarım. Benim genel olarak Kaspa hakkında aktarabileceklerim bu kadardı. Umarım faydalı, keyifli, güzel bir video olmuştur.
Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içerik üretmeye çalışıyorum. Bu içeriklerin enerjisi, motivasyonu, yakıtı sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.